Merhaba, benim adım Ayham Hasan. 2006 yılında Halep vilayetine ait Cerablus şehrinde doğdum. Küçüklüğümden itibaren en büyük hayalim doktor olmak. Hayalimi gerçekleştirebilmek için özellikle bilimsel derslere önem vermemin gerektiğini biliyordum. Hayatım boyunca bu hedef doğrultusunda azimle çalıştım. Tıp fakültesine kayıt olabilmek için Türkçe öğrenmemiz şarttı. Fakat bölgemizdeki eğitim imkanlarının yetersiz olmasına rağmen Cerablus Anadolu Kültür Merkezi'ne kayıt olma fırsatını elde ettim. Merkezde aldığım eğitim sayesinde Türkçeyi nitelikli bir şekilde öğrenerek kendimi daha iyi geliştirdim ve üst düzeye taşıdım. Türkçedeki bu gelişimimle birlikte artık tıp fakültesine kayıt olabilmek için önümde engel kalmadı. Bana destek gösteren Cerablus Anadolu Kültür Merkezi'ne ve Türkçe öğretim görevlisine gönülden teşekkür ederim.